Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir oyun var. Bu oyun yeni değil, yeni olmamasına rağmen güzel bir oyun. Şu anda revaçta hayli. Welcome to Paradise. Bize başlangıçta böyle bir yerin olduğu söyleniyor ve zombi istilasının olduğunu söylediler. Başlangıçta böyle bir rek- reklam var. Paradise'a hoş geldiniz. Biz de Paradise'a geliyoruz. E, şu altta görmüş olduğunuz zombiler. Paradise'a geliyoruz ama anlatıldığı gibi değil. Maalesef. Reklamlarda gördüğümüz gibi değil daha doğrusu. Guardian Shelter. Evet, konuşalım. Paradise.
Ah, I could watch them all day. Don't even need to fetch wood. They feed the generator all by themselves. No more worrying about electricity. Maybe I could teach them to cultivate my veggie garden. Uh, oh, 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 sorry. Didn't see you there. Are you wanting to move in here?
Evet, yani Paradise'ın güzel bir yer olduğunu biliyorduk.
Uh, wait, uh, hold up. What am I supposed to do? No one ever wants to move in here. Uh, uh, yes, the bylaws. Yes, that's it. Rule number one of the Paradise Bylaws. To gain authorization to move in, you must have a Zombot. No one should move around in Paradise without Zombot protection.
Zombiler Zombot adı. Elektrikle çalışıyor.
So before anything else, find a Zombot.
Ve kafalarına bizim geçirdiğimiz bir şeyle bize itaat etmeyi öğreniyorlar.
Go see Bob. He supplied mine.
Bize itaat edip mesela ha, buradan ben neredeyim? Buradayım. Ben nereye gideceğim? Ha, Find'ı bulurken ölme. İnşallah. Bunları şöyle baktığınızda yeşil, kafalarında yeşil bir şey var görüyorsunuz. Onunla kontrol ediyorsunuz. Dedi. Bakalım. Ölmeden gidebilecek miyiz? Gideriz ya. Herhalde gideriz. Burası shelter. Buradan buraya gidebilirim ama şu anda nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, Shift'e basarak koşabiliyorsun. Güzel. Evet, geldik. Bu manyak. Ha, bunlar da eski çalışanlar galiba. Şans eseri birine vurdum.
Vallahi hiç deneyimleme şansım olmadı, fırsatım olmadı. Şu anda sizinle beraber deneyim, deneyimliyorum. Aşağıda barlar var gördüğünüz gibi. Bu barlar soğuk sıcaklığı algılıyor. Ve aynı zamanda benim yaşam barım. Oyun sanırım şöyle olacak. Hacking helmet. Ha, bir tane buldum. Güzel. Şöyle bir tane koydum mu gidiyor. Burası buraya kadar.
The conquest of space, work on artificial intelligence, neural implants to make humankind more efficient and orderly, and research into rebuilding the D N A of extinct animals.
Interact.
These are just some of the examples of Alan Tusk's legacy. Legend has it that Alan Tusk came up with the idea for his first inventions, Power Everywhere and Mega Hoop, while on a camping trip in this very spot, which took an unfortunate turn when he ran out of food and electricity during the night.
Allah Allah. Alan Tusk. Birini hatırlattı bana.
Twenty years later, he was building the first prototype for Power Everywhere, a reversible electric induction charging matrix in this very forest.
Beyin çipi. Güç her yerde.
This revolutionary technology replaced electric outlets in all modern buildings, and its powerful electromagnetic field even increases life expectancy, as demonstrated by all the studies we have published. Never be afraid of the dark again with Power Everywhere. You are also standing on top of the first prototype for another invention, the Mega Hoop, an ultra-fast pneumatic delivery system for small, medium, and large packages. Rollout of the Mega Hoop across the country was suspended after protests from the United Delivery Person Coalition, who saw it as a threat to the primary source of employment worldwide. Thankfully, Alan Tusk presented his arguments and the many advantages of the technology, and the rollout resumed with a successful delivery rate of eighty-four percent. Alan Tusk chose to be cryogenically preserved here, under this monument, close to his inventions.
Bana birilerini hatırlattı. Bakalım şeye gidelim. Bu alana gidelim. Nereden gideceksek. Ne diyor? Sage. Ha, bu ot alabiliyoruz. Herhalde daha sonrasında kendim için yararlı bir şeyler yapabileceğim. Şimdi bilmediğim için ben de yeni oynadığım için şöyle gideceğim. Buraları temizledim bu arada bilmeden. Evet. Oo, burada da adamlar var. Çok iyi.
Devam edelim bakalım. Overturned. Buradan herhangi birini alabiliyor muyum? Ölmüş ya bunlar.
Bob's Archives P forty-eight dash three, the Emotional Support Zombot. Open the portable pylon configuration menu.
Hmm.
Equip your Zombot with a saddle, then order it to heal you while in combat and to collect items while out of combat.
Hmm. Kendini iyileştirebiliyor bu paketi seçtiğinizde.
And that's it. A Zombot to heal you, transport you, and collect items. Hmm? There's more to life than combat.
Biraz eğlenceli yapmışlar. Güzel olmuş. Güzel.
Bob's Archives P forty-eight dash three.
Aa, yapma ya. Tamam. Geçtik. Yeter. Ha. Işığı alt tuşuyla kapatıyoruz. Ha, bu Mega Hub da buradaymış. Ee, çıkıp gidemiyorum buradan. Nasıl yapacağız? Dolaşacağım. Evet. Haydi, beni gördüler. Evet, bunu seçtik. üç kişiye kadar alabiliyorum. Güzel. Tamam. Da bunu ben seçtim şimdi diyelim. Nereye almam lazım? Tam bir tane alayım.
Şu an alamıyorum ama şu anda bir şey yapamam onun için. Şöyle buradan dolaşarak gideceğim. E bak bunlar da burada çalışıyor. Hmm. Buraları alabiliyorum. İyiymiş. İyi de. Ha ben böyle giyinebiliyorum bak. Süper. Üstüme bir şeyler aldım giydim. Burayı ne yapacağız? Ha şurada bir tane daha interact var.
Bob's Archives P eighty-nine dash five, the social distancing Zombot.
Tamam.
Open the portable pylon configuration menu. Equip your Zombot with spiked armor and a bat, and order it to use this to provoke enemies while in combat.
Hmm. Silahlandırabiliyorsunuz.
And that is it.
Kullandırabiliyorsunuz.
Faced with the spikes and your Zombot's bat, the enemy shouldn't get any closer.
Güzel.
But if provoked, they won't be able to help themselves.
<laughs> Sarıl, sarılabilirsiniz özgürce. Tabii ki sarılabilirsiniz. <laughs> Ne kadar çok sarılırsan o kadar. Aa, şey de içebiliyoruz. Su da içebiliyoruz. Bu arada. Sanırım burayı bizim yapmamız lazım. Yalnız yapmadan önce. Oo, bayağı iyi. Gel kanka.
Işıkta ne şey yapıyorlar? Işıkla sorun yaşıyorlar. Sorunları var ışıkla. Bakayım. Tamam. Evet, ışıkla bir sorunları var. Bob'un laboratuvarı. İyi. Bob'un laboratuvarına geldik. Konuşalım bakalım.
Oh, hey! You're new here, right?
Farklı bir insan.
I'm Bob. I'm the one who got the Zombot technology back up and running. The zombie hacking. You want Zombot? I can't give you mine. I need them too much. So, you should capture your own. Grab a broken helmet from one of the malfunctioning Zombots in front of my camp. Repair it and force it onto the head of a wild zombie. <laughs> If it starts wanting to eat you, it worked. If not, uh, run!
Çalışmazsa kaç. Tamam. Hacklenmiş bu. Helmet. Helmet. Hacklenmiş olduğu için. Tamam oğlum, nereye çalıştıracağız? Ben an yani nereye takacağız? Nasıl takacağız? Bulursak birini. Finish. Ha, open ne diyor? Open the inverter with the, go to the craft section to hacking. Ha, craft yapacağım. Tamam, craft yapalım. Crafting. Ya buradaymış crafting, tamam. sekiz tane craft yap abi. Ya abi sen niye dönmüyorsun? Yalnız bunun dönüş açılarını ben çok anlayamadım ya. Yakala diyor. Hı. Çalıştırdık. Ha, şimdi bu benimle gelecek. Tamam.
Bu adamın yanına mı dönüyorum geri? Ha evet, geri dönüyorum. Bir şeyler daha söyleyecek bana şu an.
Well, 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 not bad, right? This Zombot will follow you everywhere, but if you want to give it precise orders, you'll need to use the tech I developed. You'll be my guinea pig. Take this antenna, attach it to your backpack. Mm.
Hmm.
With this, you'll have much finer control over your Zombot. Oh, feel free to give it a try. Zombie hacking was quite buggy until we started working on it, uh, me and my buddies. I know what I'm doing, trust me. This thing probably won't explode.
Güzel. Şimdi bununla beraber beni artık takip edecek. Arkamda da gördüğünüz gibi bir tane alıcı var. Alıcı verici var. Şu arkadaş mesela gördüğünüz gibi ne var bunda? Zombie target dediği şey. Kendi zombiyi koruyan bir şey bu. Ee, zombot. Evet. Burada ne alabilirim? Bu arkadaşı alayım ya buraya. Alamıyorum. Niçin? Ha, şeyi de değiştirebiliyorum bu arada. Zombinin üstünü de değiştirebiliyorum. Nasıl yapalım? Geç. Bakıyorum. Çok da varmış. Bu olsun. Dur bakayım. Şunu yapalım. Tamam. Böyle daha iyi. Güzel. Bunu da alabilseydik. Neyse. Craft yapabiliyor muyum peki? Ona da bakayım da. Yok. Bu kadar. Tamamdır. Hadi gel. Gidelim. Ne oldu lan? Çalışmıyor artık.
Tamam. Skill'e bak diyor. Skill'lere bakalım. Buradan ha, bunları seçebiliyorum. Anladım. Zombinin skill'leri var. Bu skill'lere göre bana ne yapmam gerektiği konusunda bilgi veriyor burası da. Güzel. Burayı nasıl yapacağız? Zombi bana bir şey yapabiliyor mu? Yok. Yani yardım edebiliyor mu? Buradan su alıyorlar. Suyu boşaltıyorlar. Benim ha şey okla götürdü. Nereye gidecekmişim? Bakalım. Ha, tekrar buraya gideceğiz. Tamam. Şimdi güzel. Tek yumrukta, tek hamlede indirebiliyor. Oyun biraz daha zevkli ama yani şeyden dolayı sıkıntı bence. Bu savaşıyorum ya. Mesela Talk to Warden. Warden'la konuş, tamam. Bak şöyle geriye doğru. Benim aslında geriye doğru değil, ileriye doğru atak yapmam lazım. Orayı görmem lazım. Onu göremiyorum. Nedense bilmiyorum. Oyunun kendisinden mi kaynaklı? Yani kendisinden kaynaklı muhtemelen. Yani yüz, yüz yüze savaşıyorum ya. Yüz yüze savaş arkama, arkama geçmiş olsun. Sallayınca arkaya vuruyor.
Oh no! Wild zombies have got in! They, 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 oh, not again!
Bak ne tarafa gidiyor. O nereye vuruyor, ben nereye vuruyorum yani. Oo, buraya zombiler saldırmış.
Bu shelter'a saldırıyorlar.
You again? Feed my generator with mood. My zombots are down, and the gate won't close without electricity.
Tamam. Anladım. Topladığımız yeri şunları bak o da topluyor. Bana veriyor. Tamam. Şimdi bunları topluyoruz ya. Bu topladıklarımı bana verip
Press the button. Close the gate. We can't let any other wild zombies get in.
ha şurayı kapat da gelmesin kimse. Ha, yoksa burayı istila edecekler. Arkadaşlar oyunun ilk bölümü böyleydi. Bir sonraki bölümde devam edeceğim bakalım. Eğer beğendiyseniz e, beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma abone olursanız ve bildirim çanını açarsanız çok sevinirim.
Ah, one less.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz.
Oh, that'll be if he forgets to close the gate. Thankfully, the pit keeps most wild zombies out of paradise.
Kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki video için tekrar görüşmek üzere.
You found a zombot? Great! Here are the plans for building your camp. You need to go to the other side of the river, to the wild forest. Be careful out there. There's no one left there, and the zombots are out of control. You'd better find yourself a weapon. Don't look at me like that. I can't do the cleaning as well as watch the gate. Go see the circus sharpshooter who has settled in the area.